Selam arkadaşlar, ben Doğan. Hill Climb Racing'in bilmem kaçıncı bölümü hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Artık bölümleri unuttum cidden çünkü video paylaşmadığım için abonem 269'a düşmüş oğlum. Aboneden çıkmayın abi bari ya vallahi, çünkü sanki çok abone varmış gibi çıkınız abone. Ne abi çıkmayın ya. Bir takip edin, bir abone olun var ya. Evet şimdi arkadaşlar bugün kar gezgini oynuyoruz arkadaşlar ve koca parmağı daha var çünkü ben bu arabayı istedim cidden ama öbür araba güzel. Evet bugün kar gezgini oynayacağız ve 27.000 param var, daha da birikir bana. Yani her bölüme paramız birikiyor. <laughs> Şimdi 27.000 paramız daha fazla olur da işte ben birazcık araba yükselttim. Mesela bak şu yarış arabasının şeyini fullledim. Mesela neydi adı? Bir dakika, neydi bunun adı lan? Motorum bir dakika dur, başka arabadan bakayım. He motor. Motor da evet, şimdi motor şeyini yükselttim. Bunu bak arabanın fullledim. Yarış arabası şeyini fullledim. Evet, şimdi bugün kar gezgini yani yavaş gidecek ilk başta tabii. Biz biraz yükseleceğiz ama arkadaşlar oyun donuyor. Bak video çekerken çünkü artık telefonda yer kalmadı arkadaşlar. Artık yani bu son kez çekeceğim artık. Yani internet haftaya salı gelecekmiş bu sefer, yani sürekli uzatıyorlar, artık bıktım cidden yani internet gelsin çünkü YouTube videoları sıra sıra yükleyeceğim arkadaşlar. Yani her gün hepsini bir günde yüklemeyeceğim arkadaşlar, sıra sıra yani sıra sıra her gün hepsini yükleyeceğim. Ama bayağı video bitti yani artık yani bayağı <clears throat> neyse. Hayırlı olsun aldık ve bakın artık video çekerken oyun donuyor cidden nasılsa da. Şimdi burada bunun hemen önce evet kutupta oynuyoruz tabii ki de. Kar gezgini olduğu için şöyle bir bakalım. Evet fena gitmiyor ama evet gördüğünüz gibi oyun nasıl oynuyor arkadaşlar. Yani umarım internet haftaya gelir çünkü bu sefer bunu son kez çekeceğim arkadaşlar. Yani son kez derken yani şey olarak son kez çekeceğim çünkü şu an şey yani depo yani şey internet gelene kadar artık video çekmeyeceğim. Yani bu videodan sonra <clears throat> umarım internet hemen gelir. Yani haftaya sağlam hemen gelir. Yani çünkü bizim bu yani normal aslında internet gelmiş lan oğlum yapma ya. Zaten ettik neyse işte. Ya şimdi şöyle hemen bir arabayı yükselteceğiz ama ya şimdi internet haftaya salı gelecek yani bizi herkesin kablosunu bağlamış da bizimkini bağlamış yani salaklar. Ya salak çünkü herkesinki varken bizimkini nasıl unutuyorsunuz? Yani salıya şey yaptılar yani salıya ta bizim işe gittiğimiz güne yani niye öyle yapıyorsunuz neyse. Neyse. Yani PUBG Mobile güncelleme geldi tamam bak internet annem internetiyle güncelledim tamam. Ama oyuna giremiyorum. İnternet yok şu an, bugün internetsiz evde oturuyorum, annem köyde falan yani arkadaş neyse. Şimdi şu arabayı şöyle bir yükseltelim, şöyle yükselt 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 yükselt. Yükselt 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 tamam bunu böyle. Lan.
Oğlum nasıl yükseltti lan bunu? Tamamdır, şimdi aynı yolda oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika, bir şey oldu şu an. Bir dakika, bir videoyu durdurayım mı? Evet geldim arkadaşlar, bir şey oldu ama arkadaşlar maalesef 9-10 dakika çekmem lazım. Hemen şu videoyu kapatacağım. İnternet diyorum, ne interneti lan? Bak nasıl oluyor şu an, görüyorsunuz değil mi? Dur, takla atma, takla atma, bir daha tekrardan başlayacağım. Ama güzel bak, bu hızlı gidiyor. Bak mesela yükselttim, hızlı gidiyor şu an. Ama ne yapayım lan buna bak, tamam tek uçan sen. Oğlum harbi şu an çok bak biliyorsun sana çok şey arkadaşlar. PES'e güncelleme gelmiş arkadaşlar, PES'e güncellemiyorum. Oğlum çok takla atıyor bu. Bir dakika dur bir. Ya tabii sadece bu yolda oynamayacağız ama. Bir dakika arkadaşlar. Bakın 4 dakika olmuş video. <clears throat> 10 dakikada bitireceğim zaten. Arkadaşlar okey bak bu da. Evet, onu az yine gidiyor ama şu an. Şu an baklava iyice tükendi arkadaşlar. Hemen bunu son kez çekeceğim arkadaşlar ve bu videoyu. Lan. Bir dakika dur arkadaşlar. Şöyle direkt böyle çıkmaya yani. Oğlum çok takla atıyor baba. Bütün burada. Hangi sırası? İlk yol lan sen yine ilk yolla. İlk yol. Oğlum nasıl dönüyor oyun lan? Ulan o yaktınız lan bizi, interneti kestiniz var ya, yaktınız bize. 1,5 ay internetsizlik ve yani eşek gibi internetsiz yatıyoruz sadece. Yani valla. Sıkıldım artık. Telefonun internete bitti. Bu o yetmiyor, yetmiş. Oğlum çok takla atıyor bu. Bir dakika dur, çok takla atıyor bu. 6 dakika, 6 dakika. Çok takla atıyor araba aga.
Bir dakika durun, şöyle bir ileri gidelim. Oldu lan. Oğlum. Dur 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 dur. Sakın çarpma bana. Biraz bak, biraz yek dur. Bak. Aa, durduk durduk durduk. Allah kahretsin. Çık çık. Allah belanı. Oğlum var ya sen iyi bir arabanın ben ta var ya yol mu satın alsam ya hı? Arkadaşlar bu arada kıyamet yolunu aldım arkadaşlar. Kıyamet yolu ve dağ yolunu aldım şöyle. Bu arada bizim burada çalışma yapıyorlar arkadaşlar. Yol çalışması artık nereyse bitecek ve bu öbür ay bitecek herhalde büyük ihtimalle. Acaba kutudaki mağaraya mı alsam bana? Evet, o zaman bir de bunu aldık ve hayırlı olsun. Direktman şöyle bir hediye alalım. Evet, başlıyoruz. Evet, kutudaki mağarayı da aldık ama bir şey olmaz, niye para kasıyoruz <laughs> ya zamanki gibi. Ama bak parayı biraz bak böyle 40-80 bin falan kastık var ya bu. Bitmez lan tüm arabalar yani. Ya elime kadar arabaları fullemeye çalışacağım ama şu an 3 tane arabam full benim şu an. Yeni gelen 2 tane araba, bir de şu birinci araba Hill Climber. Ulan bu internetsizliğin gözü kör olsun var ya. Bu arada bu şeyler, bu kısa şeyler bize bir şey yapmaz herhalde. Bu neydi bu? Ya bu çubuk olan şeyler, buzlar işte bize bir şey yapmaz. Şu kutudaki mağara. <clears throat> Aslında şöyle gri bir arka plan olsa mesela güzel olur. Yok, bir şey yapmıyor gibi. Hadi bakın sürüşleme de yalnız zorlaşıyor bak bu. Zorlaşıyor. Niye? Oğlum dur lan. Ama bir yandan arkadaşlar yol almamız lazım. Yolları da almamız lazım bizim mi? Oğlum ama bayağı bir geldik yalnız ama işte şu an YouTube'da paylaşıyorum. Şu an 18 hatırlamam ben 19'da da 18'e kaldık biz. Şu an ben bu bölümü kaç gün bilmiyorum ama ya yayın izleyince siz göreceksiniz. Arkadaşlar bu arada siz söylemeyi unuttum. Artık bak bunu da söylemeyeyim bak. Artık abone olmayayım çünkü arkadaşlar artık ben video paylaşıyorum. Yani dememin anlamı yok yani. Ben bu videoyu paylaşamayacaksam anlamı ne yani bunu dememin yani. Ama eğer paylaşacağım tamam bak, internet gelirse tamam bak. Abone olun, like atın lütfen bak. Beni seviyorsanız lütfen like atın bak. Like atın, abone olun. Bak ben bak hasta hasta video çekiyorum bak, burada hastayım, size video çekiyorum bakın. Hasta olsam ben sizi bırakmıyorum bakın. Sizi videosuz bırakmak istemiyorum ama size bir abone olun. Bak benim emeğime saygı bir abone olun.
Yani bir gün esas mikrofon alacağım ki arkadaşlar son defa oyun yani 9 dakika oldu. Son bir elde oynayıp çıkacağım. Videoyu kapatacağım yani. Şöyle bir gidelim. Oo. Araba güzel ama arkadaş çok takla atıyor. Mesela şu önü çok şey nasıl böyle çok ön takla çok atıyor. Oo. Şimdi şöyle gidiyoruz. Ya keşke profesyonel bir çekmesem ama işte benim YouTube ekipmanlarım yok, bilgisayarım yok. Mesela bir telefonla çekip duruyorum ama yani <clears throat> Baki Kertenkele de böyle başladı adam, şu an 3 milyon, 3 milyon geçmişti belki. Yani ben kendisine abone olmadı adam 1 milyon bile olmamış. Yani Baki Kertenkele abone olmadı daha 1 milyon bile olmamıştı adam. Mesela Nihan Kurye 800 bin abone. Adamlar yani mesela emeklerin hakkıyla geldi adamlar böyle mesela. Yani onun gibi bir sürü YouTuber var ama yani haklarını yemek, onun gibi bir sürü YouTuber var tabi. Ama arkadaşlar bana Enes Batur gibi bir adama YouTube bıraktı ya. Hani gene de üzüldüm ben. Çünkü böyle mesela kanaldaki videoları izleyince eski videolar falan gibi bir duygulandım çünkü. Hani izlemeyi seviyordum adamı ama yani umarım geri döner. Geri dönse bile ama bilmiyorum o işi kazanabilir mi? Oh, oo, kafamızı çarptık. Ananı. O bak 1000 metre geldik. Ve buraya bak, buraya çıkamayız. Buraya çıkamayız bak, sinek bir git ha. Oğlum baya şu. Bak şu an görmüyoruz ama bak neresi kış geldi, belki geldi tam bak şu an Kasım'dayız değil mi? Kasım'dayız bak, Kasım ayı geldi hala. Sinekler hala var. Lan ben bundan birkaç şöyle hamam böceği öldürdüm bak, dev büyük. Tamam mı? Bitti. Tamam, hiç boşuna uğraşma, bitti. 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 Tamam, bitti. Bu kadar basit. <laughs> Neyse arkadaşlar. 30.220 para basmış, gene iyi. Fena değil. Yani bir dakika dur, yollardan bak şu an bak yollar, şu yollarım şu an bayağı iyi. Mesela bak binlik var. Mesela binlikler bu. Gerçi bu 1200'lük bu arada. Bunlar ucuz bak, mesela en ucuzu bu mesela. En ucuz yol bu bak. Ta bunu bile harcamıyor bak. Ta bak hani şu lan dokunan bile, bir dakika dur bir. Ama bir gün bir şey ben mutant yolunu. Abla bir gün bunu alacağım ya. Bunların hepsini alacağım bak. Alacağım bunların hepsini bak. Da bu retro görevi. Ona ayrı bölüm çekerim yok onu bilmiyorum yani. Çekerim bak yani. Ama işte biraz kısa çekerim yani 5-6 dakika yok o kadar da. Evet arkadaşlar, bölümümüzde bir dakika dur, kar yol, şu yolda kalsın YouTube'daki bu arada. Bölümümüzde kar gezgini oynadık. Evet, gördüğünüz gibi.
Ya tank da hızlı gider ama bu biraz tanka göre daha hızlı biraz ama tank da fullerse hızlı gider, emin olarak. Bir sonraki bölümümüze süper arazi vereceğiz ama umarım internet gelirse yani arkadaşlar yani. Evet, umarım videoyu beğenmişsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Belki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.